Selamünaleyküm hanımlar. Geçen sene size tarif vermiştim ama bitişini göstermemiştim. Kadife ipten hırkamı. Bitişini size göstermek istedim. Kapşonunu size göstermek istiyorum. Önceki videomda zaten sayılarını göstermiştim size. Onu takip edin. Bitişi böyle. Aşağı kısmını, lastiğini yani aynı haroşeden örüyoruz. 5 tane. Bitişi 5 tane bitiyor. Hanımlar, size kapak sayını vermiştim. Lastiği ile birlikte sayın lütfen. Tek saymayın. Tek sayarsanız bayağı büyük ve bol olacak. Onu da giydirebilirsiniz de hani çocuğunuz 2,5-3 yaşına kadar giymesi için tarifini vermiştim ben size. Kola dikkat edin. Kolu uzun yapmayın lütfen. 4,5 numaradan ördüm ben bunu. Fazla da bol sevmiyorum sıcacık olması için. Lastik kısmı bileğe geldiğimizde 2,5 numaradan örelim lütfen. Yani çocuğun bileğini sıkı kapatsın. Bir de yıkadığımızda bollaşmasın. Örgü kısmını biliyorsunuz, hemen bollaşır. Ondan burayı 2,5 numaradan örün. Çocuğun bileğini tutsun diye. Bir ters, bir düz örmek şartıyla öreceksiniz. Eğer ki haroşeden yani bundan örersek haroşe kendini salar. Bunu biliyorsunuz zaten. Ama bir ters bir düz modeli lastik yani açılmaz. Güzel olur. Burada bırakılan ip bağladım. Yaka sayımız 70-75 ise eğer tığla teker teker alıp 5 burayı 5 lastik örüp gene düz bir şekilde örüp gideceğiz. Bunu da tabii ki ölçüp de vermem lazım aslında size de, siz kendi çocuğunuza göre yapın. Çünkü ben kendi çocuğuma göre yaptığım için sizinki farklı olabilir. Çocuğunuzun kafasına göre ölçüp şuradan kesebilirsiniz. Şurayı da hazır pompon. Kahverengi daha güzel yakışır. Kahverengi alıp takacaksınız. Daha güzel olur. Fermuar takabilirsiniz. Veyahut çıt çıt takabilirsiniz. Ben çıt çıt takacağım. Fermuar biraz kendini ağır olduğu için kendini salar. Arka kısmına gelince hanımlar. <clears throat> Affedersiniz. Arka kısmı da eğer ki bol, Leman Hanım dün yazmış arkası bol diye. Leman Hanım, eğer kapaklara uygun gitmiyorsa şurada arttırma yapmayın lütfen. Düz örün. Hiç arttırma yapmayın. Şurada da arttırma yapmayın. Düz örüp gidin. Sadece arttırmayı Kol. Kollar da yapın. Şu iki ön kapakla kolun şurasında artırma yapın. Arkaya eğer bolsa, eğer kapağını ön kapakla birlikte uyumlu değilse artırma yapmayın. Düz örün. Bunu da böylece bitirin. Bunu ben çocuklara birer tane ördüğüm için çeyiz sizlere de tavsiye ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Biraz heyecanlıyım. <laughs> Alışkın olmadığım için kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer ki soracağınız sorular varsa yazın lütfen. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.